Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir genel bakışta sizlerle birlikteyiz. Honda Shadow bugünkü konuğumuz. İlk önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşunu basmayı unutmayın diyelim. Çok güzel bir motosiklet geldi. Ağır bakımlarını yaptık motosikletin. Hatta aynısından şurada bir tane daha var arkadaşlar, görüyorsunuz. Onun da ağır bakımlarını yapacağız. Bu motosikleti özellikle çekmek istedim. Hem arkadaşların fikir olsun diye gerçekten Batwing'ler falan vesaire çok güzel yakışmış. Sandviçlerimiz de geldi. Teşekkür ederiz. Şimdi 750 cc arkadaşlar V-Twin bir motor bloğumuz var. 4 zamanlı 5 vites 44.92 beygir güç üretiyor. 64 Nm torku var. Tork çok yüksek. 256 kilogram bir ağırlığımız var. Motor maşallah görüyorsunuz saltanat kayığı gibi. S320 Long serisi. Benim araba gibi. 658 mm bir sele yüksekliğimiz var. 14.60 litre bir yakıt depomuz. Önde 296 mm diskler kullanıyor. Arkada ise kampana sistemi kullanıyor. Önde 120-90 17, arkada 160-80 17 lastik ölçülerimiz var. 100 kilometrede ortalama 5,5-6 litre gibi bir yakıt tüketimimiz var arkadaşlar. Sahibinden.com'a baktım. Acaba dedim Nisan ayında 2022'de bu motor ne kadar? Ki en son bir yıl önce çekmişiz. O zaman maksimum fiyatı 85 bin liraymış. Şimdi en ucuzu 95 binden başlıyor ve 245 bin lira isteyen var arkadaşlar Honda Shadow'a şu anda sahibinden.com sitesinde. Biliyorsunuz bunların hem zincirli hem de arkadaşlar şaftlı modelleri var. İki ayrı modelde kullanılıyor. Bu şaftlı modellerde hemen uyarılarda başlayalım. Böyle ani kalkışlar yapmayın arkadaşlar. Şafta zarar verebilirsiniz. Çünkü motorun çok torklu bir motor. Şaft bakımları da ciddi para ne yapıyor? Tutuyor. Eski modelleri zincirliydi. Aletin su soğutma olması çok büyük bir avantaj Dragstar'a göre. Dragstar'da çok fazla böyle hararet sorunu yok ama yani bu alet su soğutmalı olması yönünden ondan bir adım daha önde diyeyim size. Motor çok ağır bir motor arkadaşlar. Şimdi 256 kilogram bir ağırlığı var motorun. Bir de arkadaşımız gördüğünüz gibi çok şey eklemiş üstüne motorun. Motor daha da ağırlaşmış. Vallahi motoru yerinden oynatmak bile zor arkadaşlar. Ama bu ağırlık size yolda çok ciddi bir konfor sağlıyor. Ama şehir içerisinde bir dezavantaja bürünüyor. Çünkü aletin görüyorsunuz hani tur mesafesi çok az. Gidon turu. O sebepten şehir içerisinde biraz ızdırap hale gelebiliyor böyle bir makineler. Ama bu arkadaşın makinesinde maşallah varmış. Çok temizmiş ya. Maşallah diyelim. Şimdi bakın. Hani bunu niye çekiyorum? Hem fikir olsun, hani buna benzer böyle orijinal güzel ürünler kullandığınızda alet, bak o Batwing'ler şeyler bambaşka bir görüntü olmuş. Teyip bile var motorda görüyorsunuz. Bu Batwing'leri koyuyorlar bu şekilde. Bu motor şeye benzemiş ya, bizim Kemal Tuğrul Sümer'in Electra Glide'ına benzemiş. Burada hoparlörler kullanmışlar. HV Hawk'ın şeyleri var herhalde. Gayet güzel, başarılı. Şöyle bir göstergemiz var arkadaşlar. Çok sade bir göstergemiz var.
Motorun artısı su soğutmalı olması bir. Gösterişli, çok gösterişli motosiklet. Her cruiser'cının hayali bir motor şu anda bu. Ama bunun bile dediğim gibi en ucuzu 100 bin liradan başlıyor artık. Bunlar da uzay mekiği haline gelmiş. Abicim lastikleri çok pahalı. Lastik değişiminde ciddi paralar ödüyorsunuz. Özellikle arka lastik gerçekten iyi bir para. Ondan sonra manevra kabiliyeti zayıf dedik. Yani başka eksi olarak söyleyeceğimiz bir şey yok. Tabii zaman içerisinde motordan motora değişiyor. Bu kromajlarda eskime olabilir. İşte yine yaş icabı statör ya da konjektör kablolarında, termostatta, işte şu kütüklerde, düğmelerde vesaire sorun çıkabiliyor. Sonuçta kaç yaşında motosiklet ama çözülüyor. Blokla ilgili genelde hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ki ben onu daha önce de söylemiştim. Bunun piston silindir setini arayıp Türkiye'de satın bulamıyorsun. Çünkü bozulmayan motor yapmışlar. Gerçekten Shadow'un motoru hani piyasadaki belki en sağlam motordur. O kadar kaliteli malzemeden yapılmış. Bunu biliyorsunuz Honda ve Yamaha bu tarz motorları Amerika piyasasına girmek için malzemeden çalmadan ürettiği motorlar bunlar. Ondan bu yaşta hala bu şekilde ayakta ne yapıyor kalıyor arkadaşlar. Gerçekten çok gösterişli, heybetli. Şöyle bir üstüne oturayım. Arkadaşımız selesini yenilemiş herhalde bu seleler. Tabi zaman içerisinde seleler değişiyor. Onlar para değil. Şöyle bir oturalım. Şöyle kaldıralım motoru. Allah, kaldırabilirsek şimdi elimde de kamera var. Evet. Abi kaldırması bile şu anda zor. Şu şekilde bir oturuş pozisyonumuz var. Çok güzel, çok gösterişli motor ya. Bir sesini dinleteyim size. Şöyle bir ekranımız var arkadaşlar. Trip. Ses efsane. Ateş ediyor. Hemen Bornova Küçük Park'a gidiyoruz. <laughs> Bornova Küçük Park'ta bu aleti sergileyeceğiz. Güzel arkadaşlar. Dediğim gibi şu yaştan ötürü şu kromajlarda falan şey yaparsınız. Hani atmalar olabilir. Aldığınız motora göre değişir. Ki bu arkadaşın maşallah her şeyi yerli yerinde ya. Ayaklıkları falan değiştirmiş. Şöyle şeyler takmış. Tabii sizin için de arkadaşlar bir öngörünüz olsun diye söylüyorum. Bak Batwing gerçekten motosiklete çok yakışıyor. Burada da aynı motor, gene ağır bakımlarını yapacağız. Mesela burada kullanılan malzemeler biraz daha şey, yani el yapımı malzemeler kullanmış. Yani orijinal şeyler pek kullanmamış gibi. Motor daha şey duruyor. Bir de çok ses yapıyor bu motorda. Onları halledeceğiz. Burada motor buluyor gene bu şekilde.
Bunun batwing falan şey olmuş mesela. Bunu toparlayacağız. Şimdi bunu sökülecek komple. Bakın teyip meyip yerinden çıkmış. Arkadaşımız motoru bir sola yatırmış arkadaşlar. Sola yatırınca bak şu şeyler kaymış. Şimdi o sökülecek komple düzeltilecek. Tekrar teyip falan yerine oturtulacak. Ağır bakımları yapılacak. Sonra bir detaylı temizlik yaparız buna. Pastacıyla falan vesaire motoru topluma kazandırırız. <laughs> Sis farları falan takmışlar. Ama bunun bir tanesi çalışmıyor. Bozulmuş herhalde. Radyatör muhafaza korumaları takılmış. Demirler, şu ayaklıklar falan. Abi motor çok güzelmiş ya. Maşallah diyelim harbiden. Sen filtre kutusu kapağı falan şurası. Ateş ediyor ya. Böyle güzel motorlara hastayım. Bu arada böyle hep böyle güzel temiz motorlar denk geliyor, görüyor musun? Ondan ben de çekeyim diyorum. Sinyaller, şeyler, farlar falan çok kaliteli arkadaşlar. Buna bir tane led takacaksın bir de böyle güzel bir led takacaksın. Ha, jant akort ayarları belli periyotta isteyebilir. Çok sorun olmuyor bunlarda gerçi sağlam bunlar ama zaman içerisinde onu yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi lastikleri pahalı. Dezavantajı lastikleri pahalı. Ağır, manevra kabiliyeti düşük bir motosiklet. Ağırlıklı olarak şehir içerisinde kullanacaksınız. İşte üzebilir. Bir de uzun yolda yani 100-120 ile gideceğiniz bir motor. Öyle çok sürat yapacak bir motosiklet değil arkadaşlar. Rüzgardan çok etkileniyor. Özellikle bu Batwing'leri falan taktıktan sonra da tam korur ama o da hani yan rüzgarlara falan etkili olabilir. Dikkat etmek lazım. Yani benzin deposunun kapağı bile kalite ya. Her yeri kalite maşallah. İşte motor böyle yapılır abi. Bir motor böyle yapılır. <laughs> Evet arkadaşlar, Shadow ile ilgili öngörümüz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.